Dünkü çatışma Kuzey Irak'taydı ama savaş uçaklarımız Suriye'yi de vurdu. Neden? Bir fotoğrafla başlayalım. Bu fotoğraf Kuzey Irak'taki PKK kampında çekildi. İlk bakışta 9 terörist görüyoruz. Biraz daha eşeleyince ABD yapımı hafif piyade tüfeklerini. İşte bir fotoğraf daha. Görüntüde ABD'nin Suriye komutanı, YPG'nin elebaşı ve Bafil Talabani var. Fotoğraf Talabanilerin kalesi Süleymaniye'de çekilmiş. KCK elebaşı Cemil Bayık'ın üçlü zirveye mektup yolladığı, taraflara ulusal birlik çağrısı yaptığı, terörist Murat Karayılan'ın Talabani'nin televizyonu KNN'e yolladığı mektupta ulusal birlik için çaba gösterilmesini istediği biliniyor. Bu iki mektup Bafil Talabani'yi etkilemiş olacak ki toplantıdan hemen sonra Suriye'ye gidip PYD eş başkanlarıyla görüştüğünü, birlik vurgusu yaptığını gördük. Yine ABD'nin gözetimindeki kamplarda eğitilen YPG'li teröristlerin silah ve mühimmatın Irak'a taşındığına dair elimizde iki kuvvetli bulgu var. Duhok'taki helikopter kazası ve Avrupa'daki bir gözlem. Avrupa Kürt Araştırmaları Merkezi Başkanı Eva Savelsberg, Kamışlı'da eğitilen teröristlerin Irak'a taşındığını, karşı koyanların infaz edildiğini söylüyor.